Evet arkadaşlar, yeni bir video ile baş başayız. Şu anda size ormandan topladığım mantarları göstereceğim. Şu yumurta mantarı, bu yumurta mantarı, bu da aynı yumurta mantarı. Şu şemsiye mantarı, bu gördüğünüz gibi kuşağı da var. Şu da yumurta mantarı. Bugün ormanda gezdik. Bayağı bir mantar bulduk. Bu da şemsiye. Şemsiye mantarı. Bu da yumurta mantarı. Bakın. Böyle. Bunlar şemsiye oluyor. Bu şekilde. İşte. Şu da bu yumurta mantarının daha açmamış hali. Yani daha tam olmamış hali. Olduğunda ha bu şekilde altında topuzu da oluyor. Şu da bizim Kastamonuların köyünde olan bir mantar bu. Kanlıca ile beraber çıkan bir mantar bu. Şu mantar bu meşe ağaçlarının dibinde çok olurmuş. Bir tane bulduğun yerde bir tane daha çıkıyor. Yumurta mantarı. Böyle. Bu da şemsiye. Bu da Kastamonu'nun mantarı. Şemsiye. Gerisi böyle gördüğünüz gibi bayağı bulduk mantarlardan. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.